Değerli dostlar, son zamanlarda kiracı ev sahibi ilişkilerinde yanlış bir uygulama dikkatimi çekti. Bu yanlışı elimden geldiğince düzeltme gereği duydum. Gördüğüm kadarıyla tahliye taahhütnamesi düzenlenirken taahhüt tarihi veya tahliye tarihi kısımları boş bırakılıyor. Bu şekilde düzenlenen taahhütname kesinlikle geçersizdir. Tahliye taahhütnamesinin geçerli olabilmesi için hangi tarihte düzenlendiği ve taşınmazın hangi tarihte tahliye edileceği açıkça yazılmalıdır. Düzenleme tarihi şu açıdan çok önemlidir. Mutlaka tahliye taahhütnamesinin kira sözleşmesinden sonraki bir tarihte düzenlenmesi gerekir. Eğer ki aynı tarihte veya sözleşmeden önce düzenlenmişse geçerliliği yoktur. Yalnız şunu da ekleyeyim ki Yargıtay'ın yakın tarihli bir kararına göre kiracı tarihin sonradan yazıldığı şeklinde bir itirazda bulunursa bu itirazı geçersizdir. Çünkü eğer ki tahliye taahhütnamesinin altında kiracının imzası varsa yazılmış veya yazılacak olan tarihi de kabul etmiş şeklinde yorumlanıyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.